Ol.
Babaanne, ben buraya gelen sütçünün oğluyum. Fatma teyzemlere ben hepsine söyledim. Cumartesileri sütün, yumurtan, sebzen, köy ekmeğin anam yapıyor. Ben de buralara getiriyorum müşterilerime de. Komşular söyledi, oğlum teyzene de söyledi, o inip çıkamaz. Onu da ziline bas, ona da haber et dediler, tamam mı?
Oldu oğlum, olur. Tabii tabii tabii.
Yalnız cumartesileri geliyorum. Bugün de manda yoğurdu yaptı anam. Komşular hep deniyorlar birer tane. Sana da getirdim, tamam mı? Hepsine bıraktım denemeniz için.
Çok teşekkür ederim çocuğum.
Çok rica ederim anne. Abla bir kap getir, tencere getir.
Sağ olasın. Teşekkür.
Bir tencere getir.
Allah kabul etsin. Sağ ol.
Öyle yoğurdun güzelliğine bir bak.
Şunu göreyim, onu da alayım.
Herhalde oğlum, herhalde.
Bir bak şuna bir bak. Manda yoğurdu.
Benim kaymaklı.
Manda yoğurdu. Evet.
Kaymaklı değil mi? Kaymaksız değil.
Tabii tabii kaymaklı
Ha, ben
Şunu göreyim,
manda yoğurdu.
kaymaklı yiyorum çünkü kaymaksız sevmiyorum.
göreyim, onu da alayım. Gelin buraya.
Olur mu? 3 kiloluk hep 650 verdi komşu. Şu manda yoğurdu anne. Komşular hep 600'den verdiler.
Şimdi ne kadar?
600'den. 3 kilosu.
Kaçtı?
600 hep 600.
Al.
650 de oğlum 600 verecekler komşular. Sen de 600 vereceksin.
Çantamı alıyorum. Bir dakika.
Şu mu?
Yok değil o. O benim kızım çantası. Bakkala marava gidip gelirken. Cumartesileri ne zaman geleceğim bilirsen sabahtan.
Anne cumartesileri bu saatte geleceğim.
Bu saatte.
Evet.
Orada haftalık arasak sorun olmaz zaten o zaman.
Olur mu anne, sen benim büyüğümsün ya.
Tamam.
Abla yavaş yavaş koy. Kaşıkla onu alma. Böyle yavaş yavaş koy.
Bir tane daha var tamam.
Babaanne sen 600 vereceksin.
Tamam.
Sen 600 vereceksin.
Ne kadardı?
Sen 600 vereceksin.
Ne kadardı?
Bunlar onluk.
Aa, çok üzüldü.
<laughs>
Ay valla çok üzülüyorum oğlum. Tamam.
Bak şunlar onluk bak. Şunu şöyle şunu ha.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Heh.
Şunlar hep aman babaanne. Şunlar al. Şunları koy oraya. Şunlara. Şunları yere koy. 200, 400, 200 daha verelim. Ha. Manda yoğurdu. Tamam mı? Çok güzel. Oo, akıllara zarar.
Oldu oğlum, çok teşekkür ederim.
Rica ederim anne.
Sağ ol.
Abla boşalttın mı?
Boşalttım boşalttım. Hadi yıkayın.
Yok yok yıkama evet.
Tamam mı?
Yok yıkama evet.
Tamam. Çok teşekkür ederim. Tatlı.
Nasıl? Tadı güzel mi?
Tatlı, tatlı.
Anne. Anne. Bak.
Anneciğim topla.
Bak ablam yoğurdu nasıl beğendi?
Oldu oğlum.
Nasıl beğendi bak.
Tamam. Helal olsun.
<laughs> Helal olsun.
Sağ ol.